Bismillahirrahmanirrahim. Bir nükte-i mühimme ve bir sırrı ehem. Şu ayeti acibe, insanın camiyeti istidadı cihetiyle mazhar olduğu bütün kemalat-ı ilmiye ve terakkiyat-ı fenniye ve havarik-ı sun'iyeyi talim-i esma ünvanı ile ifade ve tabir etmekte şöyle latif bir remzi ulvi var ki, her bir kemalin, her bir ilmin, her bir terakkiyatın, her bir fennin bir hakikat-ı aliyesi var ki, o hakikat bir ismi ilahiye dayanıyor. Pek çok perdeleri ve mütenevvi tecelliyatı ve muhtelif daireleri bulunan o isme dayanmakla o fen, o kemalat, o sanat kemalini bulur, hakikat olur. Yoksa yarım yamalak bir surette nakıs bir gölgedir. Mesela hendese bir fendir. Onun hakikati ve noktayı müntehası, Cenab-ı Hakk'ın ismi adil ve mukaddirine yetişip, hendese aynesinde o ismin hakimane cilvelerini haşmetiyle müşahede etmektir. Mesela tıp bir fendir, hem bir sanattır. Onun da nihayeti ve hakikati, Hakim-i Mutlak'ın Şafi ismine dayanıp, eczahane-i kübrası olan ruh-i zeminde, rahimane cilvelerini edviyelerde görmekle tıp, kemalatını bulur, hakikat olur. Mesela hakikat-ı mevcudattan bahseden hikmetül eşya, Cenab-ı Hakk'ın Celle Celaluhu ismi hakiminin tecelliyat-ı kübrasını müdebbirane, mürebbiyane, eşyada, menfaatlarında ve maslahatlarında görmekle ve o isme yetişmekle ve ona dayanmakla şu hikmet hikmet olabilir. Yoksa ya hurafata inkılap eder ve malayaniyat olur veya felsefe-i tabiiye misüllü dalalete yol açar. İşte sana üç misal. Sair kemalat ve fünunu bu üç misale kıyas et. İşte Kur'an-ı Hakim şu ayetle beşeri şimdiki terakkiyatında pek çok geri kaldığı en yüksek noktalara, en ileri hududa, en nihayet mertebelere arkasına desti teşviki vurup parmağıyla o mertebeleri göstererek haydi arş ileri diyor. Bu ayetin hazine-i uzmasından şimdilik bu cevherle iktifa ederek o kapıyı kapıyoruz.
Hem mesela Hatem-i Divan-ı Nübüvvet ve bütün enbiyanın mucizeleri, onun davayı risaletine bir tek mucize hükmünde olan enbiyanın serveri ve şu kainatın mabihil iftiharı ve Hazreti Adem'e aleyhisselam icmalen talim olunan bütün esmanın bütün meratibiyle tafsilen mazharı aleyhisselatu vesselam yukarıya celal ile parmağını kaldırmakla şakkı kamer eden ve aşağıya cemal ile indirmekle yine on parmağından kevser gibi su akıtan ve bin mucizat ile musaddak ve müeyyet olan Muhammed aleyhisselatu vesselamın mucize-i kübrası olan Kur'an-ı Hakîm'in vücuh-u icazının en parlaklarından olan hak ve hakikata dair beyanatındaki cezalet, ifadesindeki belagat, maanisindeki camiyet, üsluplarındaki ulviyet ve halaveti ifade eden قُلْ لَاِنِ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى أَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا gibi çok ayat-ı beyinatla ins ve cinnin enzarını şu mucize-i ebediyenin vücuh-u icazından en zahir ve en parlak veçhine çeviriyor. Bütün ins ve cinnin damarlarına dokunduruyor. Dostlarının şevklerini, düşmanlarının inadını tahrik edip, azim bir teşvik ile, şiddetli bir tergib ile, dost ve düşmanları onu tanzire ve taklide, yani nazirini yapmak ve kelamını ona benzetmek için sevk ediyor. Hem öyle bir surette o mucizeyi nazargâh-ı enama koyuyor. Güya insanın bu dünyaya gelişinden gaye-i yeganesi, o mucizeyi hedef ve düstur ittihaz edip, ona bakarak netice-i hilkat-i insaniyeye bilerek yürümektir. Elhasıl, sair enbiya aleyhisselamın mucizatları birer havarik sanata işaret ediyor ve Hazreti Adem aleyhisselamın mucizesi ise esasat-ı sanat ile beraber ulûm ve fünunun havarik ve kemalatının fihristesini bir sureti icmalide işaret ediyor ve teşvik ediyor. Ama Mucize-i Kübra-i Ahmediye aleyhisselatu vesselam olan Kur'an-ı Mucizül Beyan ise talim-i esmanın hakikatına mufassalan mazhariyetini hak ve hakikat olan ulûm ve fünunun doğru hedeflerini ve dünyevi uhrevi kemalatı ve saadatı vazıhan gösteriyor. Hem pek çok azim teşvikatla beşeri onlara sevk ediyor. Hem öyle bir tarzda sevk eder, teşvik eder ki, o tarz ile şöyle anlattırıyor. Ey insan! Şu kainattan maksadı âlâ, tezahür-ü rububiyete karşı ubudiyet-i külliye-i insaniyedir. Ve insanın gaye-i aksası o ubudiyete ulûm ve kemalat ile yetişmektir. Hem öyle bir surette ifade ediyor ki, o ifade ile şöyle işaret eder ki, elbette nev-i beşer ahir vakitte ulûm ve fünuna dökülecektir. Bütün kuvvetini ilimden alacaktır. Hüküm ve kuvvet ise ilmin eline geçecektir. Hem o Kur'an-ı Mucizül Beyan, cezalet ve belagat-ı Kur'aniyeyi mükerreren ileri sürdüğünden remzen anlattırıyor ki, ulûm ve fünunun en parlağı olan belagat ve cezalet, bütün envaı ile ahir zamanda en mergub bir suret alacaktır. Hatta insanlar kendi fikirlerini birbirlerine kabul ettirmek ve hükümlerini birbirine icra ettirmek için en keskin silahını cezaleti beyandan ve en mukavemetsuz kuvvetini belagat-ı edadan alacaktır. Elhasıl Kur'an'ın ekser ayetleri her biri birer hazine-i kemalatın anahtarı ve birer define-i ilmin miftahıdır. Eğer istersen Kur'an'ın semavatına ve ayatının nücumlarına yetişesin. Geçmiş olan yirmi adet sözleri yirmi basamaklı bir merdiven yaparak çık. Haşiye bir, belki otuz üç adet sözleri, otuz üç adet mektupları, otuz bir lemaları, on üç şuaları, yüz yirmi basamaklı bir merdivendir. Onunla gör ki Kur'an ne kadar parlak bir güneştir. Hakayık-ı ilahiyeye ve hakayık-ı mümkinat üstüne nasıl safi bir nur serpiyor ve parlak bir ziya neşrediyor, bak. Netice, madem enbiyaya dair olan ayetler, şimdiki terakkiyat-ı beşeriyenin harikalarına birer nevi işaretle beraber, daha ilerideki hududunu çiziyor gibi bir tarzı ifadesi var ve madem her bir ayetin müteaddit manalara delaleti muhakkaktır, belki müttefekun aleyhtir ve madem enbiyaya ittiba etmek ve iktida etmeye dair evamir-i mutlaka var Öyleyse şu geçmiş ayetlerin maani sarihalarına delaletle beraber sanat ve fünun-u beşeriyenin mühimlerine işari bir tarzda delalet hem teşvik ediliyor denilebilir. İki mühim suale karşı iki mühim cevap. Birincisi, eğer desen, madem Kur'an beşer için nazil olmuştur, neden beşerin nazarında en mühim olan medeniyet harikalarını tasrih etmiyor? Yalnız gizli bir remz ile, hafi bir ima ile, hafif bir işaretle, zayıf bir ihtar ile iktifa ediyor. El cevap, çünkü medeniyeti beşeriye harikalarının hakları bahsi Kur'ani'de o kadar olabilir. Zira Kur'an'ın vazife-i asliyesi, daire-i rububiyetin kemalat ve şuunatını ve daire-i ubudiyetin vezaif ve ahvalini talim etmektir. Öyleyse şu havarik-ı beşeriyenin o iki dairede hakları yalnız zayıf bir remz, bir hafif işaret ancak düşer. Çünkü onlar daire-i rububiyetten haklarını isteseler, o vakit pek az hak alabilirler. Mesela tayyare-i beşer, haşiye iki, şu ciddi meseleyi yazarken ihtiyarsız olarak kalemim üslubunu şu latif latifeye çevirdi. Ben de kalemimi serbest bıraktım. Ümid ederim ki üslubun latifeliği meselenin ciddiyetine halel vermesin. Mesela tayyare-i beşer Kur'an'a dese, bana bir hakkı kelam ver, ayatında bir mevki ver. Elbette o daire-i rububiyetin tayyareleri olan seyyarat, arz, kamer, Kur'an namına diyecekler. Burada cirmin kadar bir mevki alabilirsin. Eğer beşerin tahtel bahirleri ayat-ı Kur'aniye'den mevki isteseler, o dairenin tahtel bahirleri, yani bahri muhit-i havaide ve esir denizinde yüzen zemin ve yıldızlar ona diyecekler, yanımızda senin yerin görünmeyecek derecede azdır. Eğer elektriğin parlak yıldız misal lambaları hakkı kelam isteyerek ayetlere girmek isteseler, o dairenin elektrik lambaları olan şimşekler, şahaplar ve gökyüzünü zinetlendiren yıldızlar ve misbahlar diyecekler, ışığın nispetinde bahis ve beyana girebilirsin. Eğer havarik-ı medeniyet, dekaik-ı sanat cihetinde haklarını isterlerse ve ayetlerden makam talep ederlerse, O vakit bir tek sinek onlara susunuz diyecek. Benim bir kanadım kadar hakkınız yoktur. Zira sizlerdeki beşerin cüz-i ihtiyarı ile kesbedilen bütün ince sanatlar ve bütün nazik cihazlar toplansa, benim küçücük vücudumdaki ince sanat ve nazenin cihazlar kadar acip olamaz. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yehluqû zübâben velev ictema'û leh. İlâ ahir ayeti sizi susturur. Eğer o harikalar daire-i ubudiyete gidip o daireden haklarını isterlerse, o zaman o daireden şöyle bir cevap alırlar ki, sizin münasebetiniz bizimle pek azdır ve dairemize kolay giremezsiniz. Çünkü programımız budur ki, dünya bir misafirhanedir. İnsan ise onda az duracaktır ve vazifesi çok bir misafirdir. Ve kısa bir ömürde hayat-ı ebediyeye lazım olan levazımatı tedarik etmekle mükelleftir. En ehem ve en elzem işler takdim edilecektir. Halbuki siz ekseriyet itibariyle şu fani dünyayı bir makar-ı ebedi noktayı nazarında ve gaflet perdesi altında dünyaperestlik hissiyle işlenmiş bir suret sizde görülüyor. Öyleyse hakperestlik ve ahireti düşünmeklik esasları üzerine müesses olan ubudiyetten hisseniz pek azdır. Lakin eğer kıymetdar bir ibadet olan sırf menfaat-ı ibadullah için ve menafi-i umumiye ve istirahat-ı âmmeye ve hayat-ı içtimaiyenin kemaline hizmet eden ve elbette ekalliyet teşkil eden muhterem sanatkarlar ve mülhem keşşaflar arkanızda ve içinizde varsa, o hassas zatlara şu remz ve işaret-ı Kur'aniye, saye teşvik ve sanatlarını takdir etmek için el-hak kafi ve vafidir. İkinci suale cevap. Eğer desen, şimdi şu tahkikattan sonra şüphem kalmadı ve tasdik ettim ki Kur'an'da sair hakayıkla beraber medeniyet-i hazıranın harikalarına ve belki daha ilerisine işaret ve remz vardır. Dünyevi ve uhrevi saadet-i beşere lazım olan her şey, değeri nispetinde içinde bulunur. Fakat niçin Kur'an onları sarahatle zikretmiyor?
Ta muannit kafirler dahi tasdika mecbur olsunlar, kalbimiz de rahat olsun. El cevap, din bir imtihandır, teklif-i ilahi bir tecrübedir. Ta ervah-ı aliye ile ervah-ı safile müsabaka meydanında birbirinden ayrılsın. Nasıl ki bir madene ateş veriliyor, ta elmasla kömür, altınla toprak birbirinden ayrılsın. Öyle de bu dar imtihanda olan teklifat-ı ilahiye bir iptiladır ve bir müsabakaya sevktir ki, İstidad-ı beşer madeninde olan cevahir-i aliye ile mevadd-ı süfliye birbirinden tefrik edilsin. Madem Kur'an bu dar-ı imtihanda bir tecrübe suretinde, bir müsabaka meydanında beşerin tekemmülü için nazil olmuştur, elbette şu dünyevi ve herkese görünecek umuru gaybiye-i istikbaliyeye yalnız işaret edecek ve hüccetini ispat edecek derecede akla kapı açacak. Eğer sarahaten zikretse, sırrı teklif bozulur. Adeta gökyüzündeki yıldızlarla vazıhan La ilahe illallah yazmak misüllü bir bedahete girecek. O zaman herkes ister istemez tasdik edecek. Müsabaka olmaz. İmtihan fevt olur. Kömür gibi bir ruh ile elmas gibi bir ruh beraber kalacaklar. Haşiye, Ebu Cehil-i Layin ile Ebu Bekir Sıddık müsavi görünecek, sırrı teklif zayi olacak. Elhasıl Kur'an-ı Hakim, hakimdir. Her şeye kıymeti nispetinde bir makam verir. İşte Kur'an bin üç yüz sene evvel istikbalin zulümatında müstetir ve gaybi olan semerat ve terakkiyat-ı insaniyeyi görüyor ve gördüğümüzden ve göreceğimizden daha güzel bir surette gösterir. Demek Kur'an öyle bir zatın kelamıdır ki, bütün zamanları ve içindeki bütün eşyayı bir anda görüyor. İşte mucizat-ı enbiya yüzünde parlayan bir lem'ayı i'caz-ı Kur'an. Allahümme fehhimna esrarel Kur'ani ve veffikna li hizmetihi fi kulli anin ve zaman. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahtana. Allahümme salli ve sellim ve barik ve kerrim ala seyyidina ve mevlana Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasulike nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve zürriyatihi ve alen nebiyyine vel murselin vel melâiketil mukarrabin vel evliyâi ves salihin. Efdale salatin ve ezkâ selamin ve enmâ berekatin bi'adedi suveril Kur'ani ve âyâtihi ve hurufihi ve kelimatihi ve ma'anihi ve işaratihi ve rumuzihi ve delalatihi veğfir lena varhamna veltuf bina ya ilahena ya halikana bikulli salatin minha birahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.